Evet, tekrardan merhaba. Şimdi burada evimizin mutfağındayız. Mehmet Ali yanımda. Arkadaşlarına merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Duymadılar seni.
Merhaba.
Merhaba. Şimdi size e, daha önce sınıfta, internette görüp sınıfta yaptırmayı planladığım bir etkinlik vardı. Onu yaptırmak istiyorum. E, bu etkinlik için bu evimizdeki peçetelerden kullanacağız. Bir de keçeli kalemlerimize ihtiyacımız var. Keçeli kalemlerimizi şöyle masanın üzerine koyalım. Şimdi peçetelerle iki tane etkinliğimiz var. Şöyle ki birincisi e, kağıt havluların üzerinde şöyle yakından göstereyim. Bakın desenler var. Gördünüz mü? Bu desenleri keçeli kaleminizle istediğiniz renklere boyayarak çok güzel resimler yapabilirsiniz. Şimdi biz ilk etkinliğimizi Mehmet Ali ile böyle yapacağız. Şimdi ben burada videoyu e, birazcık Mehmet Ali yapmaya başlayınca keseceğim. Sonra sonuçları size tekrardan göndereceğim. Daha sonra peçete ve keçeli kalemlerle olan ikinci etkinliğe geleceğiz. Bu ilki, şu üzerinde görmüş olduğunuz desenleri, herkesin tabii peçetesinin deseni farklı olabilir. Bu desenleri keçeli kalemlerle renklendireceğiz. Al bakalım. Bu senin peçeten. Bu da benim peçetem. İstediğin renkleri kullanabilirsin. İstediğin şekilleri istediğin gibi boyayabilirsin. Bizim peçetelerimizin üzerinde yapraklar, kalpler falan var değil mi? Bir de küçük küçük nokta noktalar var. Şimdi birazcık başlayalım biz Mehmet Ali ile. Ondan sonra bitimdekini size göstereceğiz. Ha, yalnız bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz keçeli kalemlerle çalışmak biraz zor. E, hatırlayın sınıftaki etkinliklerde de e, kağıtların üzerine çok fazla peçeteyi böyle sürttüğümüzde e, kağıtlar yırtılıyor. Şey, keçeli kalemi sürttüğümüzde. Peçete kağıttan çok daha hassas. O yüzden keçeli kalemleri böyle hiç sürtmeden, ucunu hafiften değdirerek istediğin kadarını.
Hepsini mi boyayacağız?
Ucunu hafiften değdirerek, bak bak çok bastırıyorsun, e, bozuluyor. Bak bana bak. Bak. Zaten keçeli kalemin ucunu peçeteye değdirdiğinizde göreceksiniz etrafına boyalar yayılıyor. Ben şimdi şuradaki bir yaprağı boyadım. Şimdi az sonra size boyadıklarımızı da göstereceğiz. Hmm. Sonra tekrar söylüyorum. Hiç bastırmıyorum. Sadece keçeli kalemin ucunu değdiriyorum. Boya zaten öylece yayılıyor. İstediğim renkleri kullanabiliyorum. Sen de istediğin renkleri kullanıyor musun? Bak ne yapacaksın biliyor musun? İzleri takip edeceksin. Bak bana. Peçetenin üzerindeki izleri takip ediyorum. Gördün mü? Keçeli kalemleriniz zaten çantalarınızda. Her birinizin mutfağında da peçeteler vardır. Sizin peçeteleriniz çok değişik desenli olabilir. Bunları boyayıp bana fotoğraflarını gönderebilirsiniz. Mehmet Ali ile inceleriz fotoğrafları. Öyle değil mi?
Hı hı.
Herkes bakalım ne renkler kullanmış, nasıl desenler yapmış.
İçini mi boyayacağız bunda?
Desenlerin üstünden Evet, bak olmuş. Des önce şu olmamıştı ama bak bu olmuş. Desenlerin üstünden istediğin yerlere giderek boyayabilirsin.
Boyayacak mısın?
İstersen boya, istersen sadece çizim yap. Sana kalmış. Bak benimki biraz böyle oluyor. Ben böyle yapmak istedim. Bak seninki şurada çok güzel oluyor. Öyle devam edebilirsin. Siz de hem bu videoyu izleyip hem Mehmet Ali ile benim yaptıklarıma bakıp hem de etkinlikleri yapabilirsiniz. Şimdi ben size kendi etkinliğimi birazcık göstereyim. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Ardından biz Mehmet Ali ile bu etkinliği tamamladığımızda videoyu yeniden açacağım. Bakın şimdi benimkine. Şöyle. Peçetenin desenlerini keçeli kalemimle renklendiriyorum. Yapacağımız şey bu. Çalışmalar bitince tekrardan görüşürüz.